Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında özlenen bir görünümle karşı karşıyayız. seksen sekiz bin yedi yüz altmış beş dolara kadar gün içerisinde yükselen bir fiyatlamaya tanıklık ettik. Keza altcoin'lerde Bitcoin'e yavaş yavaş ayak uydurmaya çalışıyor. Ethereum tarafında bir kıpraşma var. Ethereum tarafında yukarı yönlü bir hareket var. Birazdan detaylı bir şekilde bakacağız. Bu yükselişin sebebi ne? Bitcoin tarafında bu yükseliş devam edecek mi? Altcoin'ler Bitcoin'e eşlik etmeye devam edecek mi? Ethereum fiyatlaması ne olacak? Hepsini tüm detaylarıyla bugün gündem değerlendirmesi içerisinde konuşacağız. Ama öncelikle adettendir bir Altuğ'a sorayım, nasılsın, iyi misin diye.
İyiyim Oytun, evet. Bitcoin seksen sekiz bin dolarda doksan üç bin direncine doğru doksan ilerlemeye devam ediyor. Dünyada piyasalar iyi. A B D piyasaları artıda birkaç gündür. Yani ortada güzel bir parasal bollaşma geliyor mu hikayesi satılmaya başlandı dünyada gibi gözüküyor. Tabii ki şimdilik bazı şeyler için erken ama gidişatın iyi olduğunu görüyoruz ki teknik analiz kısmında da bu temel analiz, teknik analiz beraber bunu konuşacağız. İsterseniz ondan önce hemen bir iki önemli piyasada haber var. Onlara gireyim. Çok da şey yapmayayım, lafı uzatmayayım. MicroStrategy gene aldı, yine aldı. altı bin dokuz yüz on bir Bitcoin aldı. Ve günün sonunda şu anda elinde beş yüz altı bin Bitcoin var. Yani yarım milyon Bitcoin'i geçti.
Geçti.
Sanıyorum Bitcoin'in yüzde iki bölü üçü gibi bir rakama tekabül ediyor. Şu an MicroStrategy'nin elinde.
Yani, e, elli katı desen, e, on, yirmi, tabii yirmi milyon desen yüzde ikisine tekabül eder.
Bir
Üç aşağı beş yukarı.
Hı hı.
Yani, e, tabii çok önemli bir oran. Biz söylüyorduk hep, yani bu beş yüz bin, yarım milyon adedi artık psikolojik bir eşik diye. E, biz bunu dört yüz, üç yüz elli binlerden itibaren söylemeye başlamıştık. Artık o psikolojik eşik de aşıldı. Nerede duracaklar ben de merak ediyorum. Ben diyordum acaba hani böyle düz hesap yarım milyona bağlayıp orada duracaklar mı? Herhalde orada da durmayacaklar. Almaya devam ediyorlar. Ama genel pozisyonlarına baktığın zaman çok ciddi anlamda tabii ki bir karlılık var. Alım ortalamaları düşük olduğu için. Ama, e, şu anda en büyük kurumsal balina olarak ön plana çıkıyorlar. Bu arada evet.
Yani iyi alıyorlar. Trump Vakfı alıyor. Trump Vakfı özellikle, vakfı nedir ya?
Hı hı.
Trump'ın o işte finans kuruluşu sürekli altcoin alıyor. Farklı altcoin'leri yavaş yavaş topluyor. Ethereum'u topluyor. Yani Twitter'da kriptocular öldük bittik diye ağlarken, birileri ağlarken birileri arkada boğa için sepetlerini dolduruyor. Bu ara çok fazla ağlayan var Twitter'da kripto ile ilgili. Gözünüzü seveyim. Piyasa, dünya çok değişik bir noktaya doğru gidiyor. Şu an ağlayacak zaman değil, hazırlık yapacak zaman gibi gözüküyor diyeyim. Diğer habere geçelim.
Altuğ sen dondun kaldın ama sesin geliyor. Problem yok.
Geliyorsa sıkıntı yok. Bu bağlantı bir garip burada ya.
Peki. Evet. Ee, bu arada şunu söyleyelim. Tabii Trump son sürecin en önemli aktörlerinden bir tanesi demeyeceğim. En önemli aktörü. Yani her şey Trump'ın çevresinde şekilleniyor. Hem kripto parayla alakalı Trump'ın çevresinde şekilleniyor, hem de normal piyasalarla alakalı attığı adımlar, işte gümrük tarifeleri, e, normal piyasalardaki gelişmeler, A B D piyasalarının fiyatlaması, Bitcoin ve kripto paraları birinci dereceden etkiliyor. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman bu sürecin en önemli aktörü tartışma götürmez bir şekilde Trump. Ve Trump dün Trump Coin'le alakalı bir tweet attı. Ya ben defalarca söyledim Trump'ın bu hamlelerini desteklemiyorum diye. Bitcoin'le alakalı hamlelerini ne kadar destekliyorsam bu Trump Coin'le alakalı bu garip garip e, hamlelerini desteklemiyorum ve Trump Coin'le alakalı en iyisi Trump Coin, Trump Coin'e bayılıyorum, Trump Coin'i çok seviyorum, Trump Coin'e aşığım minvaline gelen bir tweet attı. Ama işte söylediğimiz gibi yani ayıyla dansa kalkarsan dansın ne zaman biteceğine ayı karar verir diye öyle bir hikaye var ya, öyle bir durumda şu an karşı karşıyayız.
yüzde on yükseldi sana düştüm.
Ya tabii şöyle bir durum oluyor Altuğ, yani Trump'ın böyle Trump Coin'le alakalı falan böyle attığı tweetler ister istemez Trump'ın söylemlerinin ağırlığını azaltıyor. Yani Bitcoin'le alakalı da söyleyeceklerinin ağırlığını gitgide aşağı çekiyor. Çünkü işi sulandırıyor. Yani o yüzden ben sevmiyorum. Yoksa Trump Coin pumplasın pumplamasın. Bana ne, benim çok umurumda olan bir şey değil. Elimde yok zaten. Ama söylemlerini sulandırıyor. Bitcoin'le alakalı söylemlerini de sulandırıyor.
Ya kendi satmıyor zaten ya. Ekibinler işte çocuğunun yönettiği bir ekip var. Arada böyle abuk sabuk işler yapıyorlar. Ama yani o da bu oyun planının bir parçası. Muhtemelen bu ada çok iyi bir altcoin sepetini kendi kalkındırırken arada bir de Trump coin'den bir parti de ondan vuracaklar diye tahmin ediyorum. Ya bu işleri yapmasa tabii ki çok daha iyi olur ama piyasa artık dünya koşulları böyle.
Yapıyor. Evet, çok fazla yapacak bir şey yok. Bu arada tabii e, Binance T R'de bugün yeni Launchpool projesi olan Nillion, Nil projesi e, gizliliği korumayı hedefleyen bir e, proje. Stake sürecinin sonuna geldi ve bugün itibariyle listelemesi yapıldı. Hatırlayacağın üzere Bubble Maps projesi de e, Binance T R'de geçtiğimiz günlerde listelenmişti. Launchpool projeleri de teker teker Binance T R tarafında listelenmeye devam ediyor.
Evet, Bubble Maps değişik bir proje yani hani cüzdanların hareketlerini böyle balon haritalı adından da belli olacağı üzere Bubble Maps'le üzerinde gösteriyor.
Hı hı.
Ha dersen ki bir token'a ihtiyacı var mıydı? Öyle biraz da fasulyeden kaldı ama diğer proje biraz daha ayakları yere basan bir proje gibi duruyor. Ama tabii ki şu an piyasa şartlarından dolayı Tabii ki launchpad'lere falan, launchpool'lara katılmak çok mantıklı. Fakat listelenir listelenme almak konusunda herkese çok dikkatli olması gerektiğini öneririz. Çünkü son dönemde sadece Binance özelinde değil, pek çok borsa özelinde listelenen paranın belli bir airdrop'tan falan alanların satış süreci gerçekleşiyor. Orada biraz temkinli olmak lazım. Ama onun dışında B N B'niz vardır veya işte zaten B N B son dönemde çok iyi gidiyor. O dönemde almışsınızdır vesaire. Kesinlikle boşa yatırmadan havadan gelen tokenlarınızı almanızı ben öneririm. Ben de alıyorum, geliyor, satıyorum. Bakıyorum duruma göre alttan ekleme değeri ekleyeceğim varsa da önümüzdeki dönemde bakacağım. Ama Launchpad, Launchpad hala bu kriptonun şeyi yani. Ne denir ona? Halka arzı, en borsadaki halka arzın kriptoda karşılığı bunlar gibi oluyor artık. O yüzden B N B tutarak bunlara katılmayı her zaman destekliyorum diyeyim. Bitcoin'e doğru ufaktan gidelim mi Oytun?
O zaman biraz beğeni isteyelim, like isteyelim. Hala kanala abone olmayan varsa abone olsun diyelim. Ve sen Altuğ zaten donuyorsun. Ben vereyim şeyi ekrana, yayına.
Hı hı.
Onun üzerinden şöyle bir Bitcoin fiyatlamasına bakalım. Piyasa nereye gidiyor? Genel olarak şöyle bir analizini yapalım. Ben verdim şu an ekrana.
Evet, gördüğünüz üzere Bitcoin'de ben senin gibi çizmedim düşen trendi. Benim çizdiğim düşen trendde kırdı gibi. Yani hafiften bugünlerde kırıyor artık diye düşünüyorum. Sen biraz daha yukarıdan çiz.
Ya senin trendin benim, senin, senin trendin benim trendim mi olur? Trend bu işte.
Ne bileyim, benim TradingView'imdeki daha şey ve alttakinden de çünkü dokundurmuştu.
Allah Allah.
Sen ona dokundurmamışsın bir önceki tepeyi. Şu, onun altındaki tepeden bahsediyorum.
Ama burada şu üç, üç, üçünden destek alınca oraya dokunmuyor. Oraya dokundurmak için şöyle yapmak lazım.
Ha, evet, ben bu türlü bir trend olduğunu düşünüyorum. Biraz daha şu an tam sınırında olduğumuzu düşünüyorum. Ya çok da fark etmez. Arada birkaç yüz dolar oynar oynamaz yani. Orada çünkü aslında asıl mevzu elli günlük ortalama. Zaten elli günlük ortalamayı kırdığımız anda o iki trendin de üzerinde çıkmış oluyor. Yani
Zaten şöyle yapınca elli günlük ortalamayla üst üste geliyor.
Yani bir anlamı kalmıyor yani. O yüzden burada işimiz gücümüz elli günlük ortalama. Tam kaçtan geçiyor şu an gözüm görmedi orada senin şeyinde ama doksan bin
doksan bin iki yüz seksen sekiz.
aynen oralarda olması lazım. Tahminim şudur ki şu an piyasa iyi gidiyor. A B D piyasaları da iyi gidiyor gördüğüm kadarıyla. Yani dünyada şu şey satın alınmaya başlandı. Tamam, büyük düşüş oldu. Hisseler vesaire tepe taklak geldi. Ama parasal bollaşma gelecek. Çünkü Fed'in burada konuştuk. Bir önceki toplantıda parasal sıkılaşmayı bitirme adımı çok önemliydi. Ondan sonra rölanti, ondan sonra parasal bollaşma. Buna erken pozisyon almak isteyenler de ufaktan dönüşe başladı. Şu an fiyat gördüğünüz üzere zaten yirmi günlük ortalamayı da kırdı. Tahminimce biz doksan bin üç yüzlere kadar geliriz. elli günlük ortalamayı bir kere de özel bir haber gelmezse kırabileceğimizi zannetmiyorum. Yani o çünkü onu kırıp onun üzerinde böyle üç dört gün biraz gitti doksan, gitti doksan dörde, indi doksana, öyle bir şey kalırsak ondan sonra deriz ki arkadaşlar geliyor yüz bin dolar üstü Bitcoin. Yani doksandan yüze geçiş arası çok hızlı olur.
Fakat ben şimdilik birazcık daha yukarıya çıkıp yirmi günlük ve elli günlük arasında kalıcı olacağını ve gelecek haberleri A B D tarafından bekleyeceğini düşünüyorum. Ha, orta vadede baktığımda ne görürüm? Bu piyasa bu yıl, özellikle bu yılın ikinci yarısında Bitcoin yeni all time high'dan all time high'a koşarken bu piyasa kalkınacak. Büyük yatırımcılar, büyük oyuncular, milletin ağladığı, ulan ne yapsak, onu mu yapsak, bunu mu yapsak, nakide mi kaçsak, zararına mı satsak dediği noktada topluyorlar ve bu toplamanın da bu ya şu an bir oyun kuruluyor A B D merkezde. Bu oyunun da büyük ihtimalle özellikle işte bu parasal bollaşma başladığında meyvelerini yiyecekler. Yatırımcılara da benim için nacizane önerim. Tabii ki yani içerideyseniz, holdersanız bizim gibi çok yapacak bir şey yok. Onun harici yeni girecek veya işte ne bileyim malum Türkiye'de şu an ekonomi çok stabil değil. Borsadan çıkan var, işte faizden dönen var, bir sürü şeyden giden var. Hani nakitimi kriptoya gireyim diyenler için. Bitcoin bazında tabii ki çok konuşmak kolay değil ama hani altcoin'ler için ufaktan sepet yapmaya başlama, hiç yapmadıysanız başlanabilecek bir nokta olduğunu da söyleyebilirim. Tabii ki buradan aşağı gitmez anlamına gelmiyor. Şimdi gider doksan bin üç yüzü kıramaz. Hop bizim aşağıda seviyemiz tekrar seksen beşlere kadar geri inebilir. Ama kriptoda en dibi yakalamak veya en tepeyi yakalamak çok kolay işler değil. Trendin gidişine bakmak lazım. Şu an bir sancılı bir süreçten daha makul, daha paranın bollaşacağı bir sürece doğru geçiş yaşıyoruz. Belki de aylar sürecek ama bunun sonunda hepimiz, bütün kripto yatırımcıları buradan ciddi karlarla çıkacağımıza ben inanıyorum. Şu anda doların gidişatı bize bunu söylüyor diyeyim. Sözü sana bırakayım Oytun.
Evet. Yani e, ben şuradan başlayayım konuya. Şimdi Bitcoin yükseliyor. Düşerken söylediğim şeyi yükselirken de söyleyeceğim. Bitcoin'in bu yükselmesinin kripto paralarla hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok derken şöyle bir alakası yok. Yani kripto paralar tarafında, Bitcoin tarafında haber akışı zaten olumlu bir haber akışıydı. Ama biz küresel piyasalardaki dalganın etkisine kapılarak Bitcoin tarafında ve özellikle altcoin'lerde sert geri çekilmelere tanıklık ettik. E şimdi Powell'ın çarşamba günkü açıklamalarından sonraki güvercin diyebileceğimiz açıklamalar geldi aslında. Çok da, yani biraz böyle orta karar. Ee, hani e, işte belirsizliğe çok fazla vurgu yaptı. Orada da haklı yani çünkü bu gümrük tarifeleriyle alakalı e, bunun A B D ekonomisine getireceği yükü e, en büyük ekonomistler bile e, fikir ayrılığına düşüyorlar. Yani e, bunun enflasyonist mi yoksa önümüzdeki süreçte geçici mi olacak, kalıcı mı olacak, kısa vadeli mi olacak, uzun vadeli mi olacak?
Geçici mi olacak, kalıcı mı olacak?
Bu da Trump e, efekt tabii, yani ister istemez bu belirsizliği Trump besliyor. Ama e, Powell'ın yaptığı açıklamalar genel olarak piyasaların hoşuna gitti. Yani bugün sadece biz kripto para ekosistemi içerisinde fiyatlarda toparlama görmüyoruz. S and P tarafında çok uzun zaman aradan sonra burada haberini vermiştik. iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısına düşen bir fiyatlamadan bahsetmiştik. Bu size neyi hatırlatıyor? Bitcoin'i hatırlatıyordur büyük ihtimalle. Çünkü Bitcoin tarafında da uzun zaman sonra iki yüz günlük hareketli ortalama aşağısına düşmüştük ki burada zaten mavi çizgiyle çizdiğimiz iki yüz günlük hareketli ortalama dünkü hareketle beraber iki yüz günlük hareketli ortalamanın Bitcoin tarafında üzerine atabildik. E, bugün itibariyle S and P tarafında da iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine aşağı atan bir fiyatlama görüyoruz. Yani global anlamda bir toparlama ister istemez kripto para tarafına etki ediyor. Zaten kripto para, özellikle Bitcoin diyeyim, e, yukarı yönlü iş, gitme isteğindeydi. Temel haber akışı olumluydu. E, makro anlamdaki dengeler Bitcoin tarafını arkadan geri çekiyordu. E, makro tarafta da bir nefes alma olunca Bitcoin tarafında da yukarı yönlü hareketler görüyoruz. E, düşen trendimiz, benim çizdiğim düşen trend bu şekilde. Zaten şu anda elli günlük hareketli ortalamayla üst üste gelmiş durumda. Demin söyledik, Altuğ da söyledi. doksan bin iki yüz doksan dolar. Yani doksan bin üç yüz dolar. Yani düz hesap şöyle söyleyelim. doksan bin doları kırıp şöyle bir doksan bir bin dolarlara doğru giden bir Bitcoin tarafında bu yukarıdan gelen düşen trend kırılmış olacak. Üstüne bir de e, elli günlük hareketli ortalama uzun bir zaman aradan sonra, yani nereden baksan işte şuralardan bahsedeceğiz. E, Şubat yirmi beşten sonra e, yani yaklaşık bir ay aradan sonra bu trend de aşağı yönlü kırılmış olacak. Ama Altuğ, ben şuna çok seviniyorum açıkçası. Ethereum tarafında, bu Ethereum Bitcoin paritesinde e, konuşuyorum tabii ki. Ethereum fiyatı tabii ki dolar olarak yukarı gidiyor. Ama Bitcoin'in bu yükselişinde Bitcoin paritesinde değer kaybetmiyor Ethereum. Yani Bitcoin ne kadar yükseliyorsa bir gün eksik, bir gün fazla e, Bitcoin paritesindeki değerini koruyor. İki açıdan bakabilirsin. Bu bir toparlanma da diyebilirsin.
Daha nereye düşecek borçlanmış?
Diğer açıdan da <laughs> diğer açıdan da şu açıdan bakabilirsin. Ulan daha nereye gidecek zaten? O açıdan da bakabilirsin ama burada da kritik diyebileceğimiz bir seviye yirmi günlük hareketli ortalama. Buna niye önem veriyorum? Çünkü altcoin'lerin kaderi bana göre buraya bağlı. Ethereum tarafında bu hareket yukarı yönlü döndüğünde, özellikle şu mavi çizgi yukarı yönlü kırıldığında bana göre altcoin'ler tarafında esas hikaye o zaman yazılmaya başlanacak. Ama genel anlamda özetlemek gerekirse hem Bitcoin tarafında hem de altcoin'ler tarafında şu anda görünüm olumlu. Tabii ki Perşembe günü burada canlı yayında biz karşınızda. Ha, bu arada özür dileyerek yayının başında bunu söylememiz gerekiyordu. Unuttuk, affedin. Ee, gerçi sosyal medya hesaplarımızdan duyuru yaptık ama geçen Perşembe günü neden yayın yapamadık? Çok soru geldi. Geçen Perşembe günü sosyal medyada kısıtlamalar vardı biliyorsunuz. YouTube tarafında upload'la alakalı bazı problemler vardı. Yani canlı yayına girseydik sıkıntılar yaşanacaktı. Bir de zaten ülkenin çoğu YouTube'a erişemiyor. Herkes V P N kullanmıyor. O yüzden e, mecburiyetten, elimizde olmayan sebeplerden dolayı geçtiğimiz canlı yayını yapamadık. Ama Bu Perşembe günü canlı yayında karşınızda olacağız. Perşembe gününe kadar çok önemli bir gelişme olursa Twitter üzerinden Space yayını da açabiliriz. Buradan da canlı yayına girebiliriz. O yüzden hem Altuğ'yu hem beni Twitter üzerinden de hem de Kripto Teknik'i lütfen takip ettiğinize emin olun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve elbette fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın diyelim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.